Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bu hafta üzerine konuşmak istediğim romanın adı Doppler. Erlend Loe yazmış romanı. Ben bu yazarı daha önce tanımıyordum. Kadının Fendi diye bu romanından uyarlanmış bir filmi T R T iki'de görmüştüm. Bir gün yayın evinin kitapçısına gittim. Oradaki görevliye sordum Kuzey Avrupa ile ilgili okuyabileceğim ne var diye. Bana bu kitabı önerdi. Önerdiği kitaplardan bir tanesi buydu. Oldukça hoşuma gitti. Bazen böyle Kuzey Avrupa yalnızlığına dair bir şeyler okumak hoşuma gidiyor. Gerçi bu aralar yalnızlık muzdarip olduğumuz bir konu ama her neyse. Bu roman bir üçlemenin ilk kitabı. Yapı Kredi tarafından iki bin on altı yılında basılmış. Volvolas Wagner ikinci kitabın adı ve Bildiğimiz Dünyanın Sonu da üçüncü serinin üçüncü kitabının adı. O kitapları da edinip okumayı düşünüyorum. Kitap oldukça kısa, yüz on altı sayfa, yani bir çırpıda okunabilecek bir eser. Zaten akıcı yazılmış. Karakter Andreas Doppler'in düşünce dünyasını takip ediyoruz. Fazla olay ve kurgu derinliği olan bir kitap değil. Basit bir kurgusu var. Güzel tarafı baş karakter Andreas Doppler'in etrafında çok kişi yok. Onun düşüncelerini takip ediyoruz. Bu da aslında İskandinavya'yı iyi yansıtan bir şey. Çünkü o kültürde genelde insanlar yalnız oluyorlar ve içe dönük oluyorlar. Bence o bir İskandinav'ın, bir Norveçli'nin iç dünyasını iyi yansıtmış. Andreas yani Doppler başarılı iki çocuk babası, orta orta üstü bir Norveçli. Norveç'te de orta üstü bayağı bir iyi bir seviye demek zaten dünyanın geri kalanına göre. Ancak bazı varoluşsal sorunlar yaşıyor ve bir kaza neticesinde ormanda tek başına yaşamaya başlıyor. Bu seviyede bir varoluşsal problem aslında bizim Türkiye'de çok yaşayabildiğimiz bir şey değil. Çünkü biz var olmaya çalışıyoruz genelde. İşimiz, gücümüz, trafik, şehir derken. Bunu hatırlamak hoş oldu. Böyle bir dünyanın var olduğunu bilmek hoş oldu. Kitabı Türkiye'de okuyanların çoğu şöyle yorumlar yapmışlar. İşte şehirden kırsala göçle ilgili biz de böyle düşünüyoruz. Ben ve ailem de böyle düşündük. İşte Ege'de bir köye kaçtık vesaire. Aslında burada bir fark var. Ben Norveç'te geçirdiğim çok da uzun olmasa da sürede aradaki farkı görebiliyorum. Bizimkisi aslında şehir hayatının başka zorlukları, Norveç'tekininki başka zorlukları. Yani Norveç'te bir asgari ücretli krediyle bot alabilirken Bot derken ayağa giyilen bot değil, öyle sandığınızı biliyorum. Bayağı işte göllerde veya fiyortlarda yüzdürmek için bir bottan bahsediyorum. Türkiye'de bir asgari ücretli ayağına giyecek bot bazen alamıyor. Arada böylesine bir fark varken İstanbul'dan Ege'de bir köye gitmekle Norveç'te ormana gitmek arasındaki fark birbirinden çok ayrı dertlerden oluşuyor. Hatta konuyu biraz daha genel düşünürsek eğer, biz Türkiye'de mesela beyaz yakalı olmayı vesaire de pek sevmiyoruz. Çünkü şartlar çok ağır. Yani Norveç'teki bir beyaz yakalı gayet iyi bir hayatı, işte iş, aile, yaşamı dengeli bir hayatı sürdürebilirken Türkiye'de ve İstanbul'da bunları başarmak zor olduğu için insanlar buradan kaçıyor. İkisi arasında ciddi bir fark var. Bu romandaki kahraman tam bizimki gibi değil. Yani ne geçim derdi var, ne ailesiyle ilgili bir sıkıntı var. Adam mesela çocuklarının evde yaptığı gürültüden sıkılıyor. Genel olarak insanları sevmiyor. Bunu zaten bir yerde de söylüyor. Sevmiyor ama bu, bu dışarıya karşı bir şiddete de çevirmemiş. Yani bu bir farkındalık gibi bir şey. Ben romanı çok sevdim. Hepinize de tavsiye ederim. Devamını da okuyacağım. Okuduğum zaman onlarla ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Esasen tabii bu iki dünyanın hangisi daha iyi diye bir karşılaştırma yapmak zor. Tabii ki minimum gelire sahip olmak çok önemli hayatta. Ama onun üstünde de biraz hayatın içinde mücadele ve kargaşa olması da işte bütün bu Akdeniz'deki gibi veya Türkiye'deki gibi bazen de avantajlı, ama dediğim gibi minimumda rahatınızın belli bir seviyede olması lazım. Biz maalesef bunu şu anda karşılamakta zorlanıyoruz. O yüzden bu farklılığı görmek için de okuyabileceğiniz bir roman olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu varoluşsal konulara ilgiliyseniz hepinize tavsiye ederim. Ben de serinin diğer iki kitabını edinip okumaya devam etmeyi düşünüyorum. Yazarın dili çok sade ve mizah öğelerini yerli yerinde kullanmış. Bu yüzden de çok sürükleyici ve akıcı, okuması kolay. Hepinize bu romanı, ilk serinin ilk kitabı olan bu romanı tavsiye ediyorum. İyi okumalar. Hoşça kalın. Başka bir kitapta görüşmek üzere.